Bu şimdi size Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan gelen kömür herhalde. Bu kömürle ilgili senin de şikayetin varmış. Öyle öğrendik. Ne?
Komple, komple bir taş.
Komple bir taş.
Ha, yanmıyor hiç kesinlikle. Devlet soyulmuş resmen.
Evet. Yani yanmıyor derken hiç denedin mi daha önce de?
Denedim. Sabaha kadar uğraştım, bir tanesi yanmadı.
Yanmadı. Odunlarla beraber mi yakmaya çalıştın?
Evet. Odun eridi, bir tane kömür yanmadı. Sadece dışındaki is yanıyor. Bembeyaz bir taş kalıyor komple. Bu kömürü kesinlikle vatandaşa vermesinler, vatandaşı kandırmasınlar. Kömür verdik.
Bir açabilir miyiz ağzında?
Açabiliriz. Komple taş. Sadece dışı boyalı bir taş.
Anladım. Anladım. Yanmıyor. Sobada da denediniz, yanmıyor. E peki ne yapacaksınız siz bu çuvalları?
Kesinlikle yanmıyor. Böyle kalacak. Döküvereceğim.